Şimdi bir, birkaç not aldım. Oradan böyle bir katkı vereyim. Bir kere e, Amerika açısından e, sadece tek bir saldırı üzerinden o toplantıyı yaptılar. O biraz önce e, Pentagon'un açıklaması, o CENTCOM ya da işte açıklamasında e, tek bir saldırıyı, tek bir patlamayı anlatıyor. E, ama işte açık kaynaklarda, haberlerde baktık ki şimdi o saldırı bile, o patlama bile iki tane patlama. Birisi kapıda, diğeri e, otelin önünde.
Otelin yanı.
Otel çok enteresan bir otel. Amerikan vizesi olan, özel vizesi olan Afganların çağrıldığı, Amerikalılar tarafından çağrıldığı otelde oldu patlama. E, ikinci husus, e, bu saldırı doğrudan e, Amerika'ya yönelik bir saldırı. Yani şu anda orada başka yani e, ülkelerin vatandaşları ve askerleri de var. Ama bakın e, şu anda on iki tane Amerikan askeri öldü. E, on beş tanesi yaralı e, ve e, saldırının hı, Afganların öldüğü, yani altmış civarında insanın öldüğünden söz ediliyor.
Evet, İngiliz medyası altmış kişinin öldüğünü, yüz kırk kişinin yaralandığını söylüyor.
E, o ölenlerin de e, çoğu yine Amerika ile beraber hareket edenler. Şimdi bu dolayısıyla bu so- saldırı e, Amerika'ya yönelik bir saldırı. Bunun altını çizelim. Yani Afganlara yönelik bir saldırı, işte efendim orada kaosu daha çok artırmak için yapılacak, yapılmış olan bir saldırı falan değil. Amerikalılara yönelik.
E şimdi DAEŞ üstlendi.
Amerika
DAEŞ Amerikalıları hedef aldı o zaman.
ya öyle görünüyor. E, niye aldı sorusu ayrı bir şey. Onu da söyleyeceğim. İkinci husus, e, Amerikan rezaleti yaşıyoruz şu anda. Gerçekten. Yani hem çekilme performansı açısından beceriksiz bir çekilme performansı, hem e, alelade layet tayin diye tabir edilen Türkçe'de e, görev e, bilinci veya bilinçsizliği görüyoruz. Yani mesela Aslan Hocam dedik ki yani bu bir şey olabilir. E, görev ihmali olabilir dedi. Yine e, İsmail Hakkı Bey ısrarla hani istihbarat bilgileri olursa oraya sokmayacaksın. E, biraz önce diyor ki Pentagon'daki ya o general veya işte o Afganistan'dan bağlanmış anladığım kadarıyla. E, biz de Taliban'la da paylaşıyoruz bunu.
Hı hı.
E, önlüyoruz. Helikopterlerimiz var, jammerlarımız var, şu kadar teçhizatımız var, çok kadar kaliteli e, e, personelimiz var diyor. Onu dediği anda, onu dediği anda on iki tane Amerikan askeri ölmüş, on beş tanesi yaralanmış, altmış kişi hayatını kaybetmiş ve e, bir canlı bomba kendini patlatmış. Yani böyle bir ortam. Dolayısıyla bir Amerikan rezaleti yaşıyoruz. Ee,
on dakika önce bir patlama daha olmuş. Eğer Twitter'dan doğruysa şu anda.
şimdi hocam e, siz, e, Yeni bir yeni bilgi, bilgi olarak evet iki, iki tane dördüncü ve beşinci patlamalar da oldu ama bu sefer
Yeni bir patlama daha olmuş.
Mehmet Akif Ersoy atmış şeyde şu an.
Ka, heh, Ka, Kabil içerisinde olduğu patlamalar. Şöyle de bir sorun yaşanıyor şu anda Kabil'de. Yani bu da yani haber açısından söyleyelim. Ee, kitlesel bir kaosa dönüşüyor.
Evet, onu yazıyor hepsi.
He, yani bu he, bu şimdi bu e, hani ilk saldırı e, Amerikan askerlerine yönelik doğru.
Evet, bütün Twitter onunla dolu. Evet.
İkinci meselede de sanırım e, Taliban'ın e, Kabil'de e, devletleşme sürecine yönelik e, ortaklık e, talebinde bulunanların e, eylemleri olarak düşünmek gerekiyor. Yani buna e, DAEŞ, e, ben de bu işte varım, ortak olmak istiyorum yeni işte efendim yapıya demiş olabilir. E, bir ihtimal daha e, söylemek istiyorum. O da e, biraz tehlikeli ama Afganistan, e, dağılmış Afganistan ordusu ya da Amerika'nın icat etmeye çalıştığı Afganistan ordusunun bazı unsurlarının Amerika'nın tamamen çekilmesini asla istemeyen bazı unsurlarının bu eylemi gerçekleştirme olasılığını da düşünüyorum açıkçası.
Ya da intikam gibi bir şey olabilir mi?
Şu, şu, ya o, o ondan daha çok Amerikalıların kalmasından yana e, bir şey olarak e, düşünüyorum.
Hava savunma sistemi vermemişti çünkü Amerika.
Şimdi e, son bir şey, hani dedik ya e, kime yarar, nasıl olur, o ayrı bir şey. Ama Amerika'nın e, gerçekten hani bizim e, Amerikan yüzyılı, her yere müdahale edebilen Amerika, efendim e, muazzam donatılmış Amerikan askerleri ve muazzam bir ordu e, algısının e, yerle bir olduğu gerçeğiyle de karşı karşıyayız. Bugünkü saldırı tam da tuzu da biberi oldu yani bu işin. Hani son on gündür yaşananları görüyorduk, o uçaklara binmeye çalışan, uçaklardan düşen insanlar e, filan.
Evet.
Ama en son bugünkü e, saldırı göz göre göre. Yani Hollanda, İngiltere, Kanada e, durdurmuş e, tahliye işlemlerini. Çünkü saldırı, işte Hasan Hocam bahsetti. İngiliz bir bakan yardımcısı, Dışişleri Bakan Yardımcısı diyor ki çok ciddi bir saldırı tehdidi var. Ben de takip ettim hocam. Mehmet Akif Ersoy sabahtan beri yayınlarında e, havaalanı etrafında e, bir saldırı ihtimali var. Bizi de uyardılar dedi. Başka televizyonlara bağlanan C N N'den yine bir Afgan, Türkçe bilen gazeteci arkadaş aynı şeyi söyledi. Herkes, yani düşünsenize Sağır Sultan bile biliyor. O haldeyken şu anda Amerikan askeri, on iki tane Amerikan askeri ölmüş. on beş tane. Dolayısıyla bu bir fiyasko Amerika açısından.
Beşinci patlama meydana gelmiş bu arada.
Ama bakın dördüncü ve beşinci patlama dedim. Yani dördüncü ve beşinci patlamalar oldu.
Evet.
Şimdi burada şunu söylememiz gerekiyor. Ee, Taliban'ın işine de yaranmayan bir saldırı oldu bu. Yani, evet.
Sayın Ünal gibi düşünüyorsunuz o zaman. Yapma ihtimali sıfır dedi Taliban'ın.
Yani bu yani Taliban'ın da işine gelmeyen bir saldırı oldu. Anladığımız kadarıyla ortak, evet.
Taliban'ın işine gelmeyen bir şey oldu. Bu noktadan devam edelim Sayın Hasan Öztürk.
Peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.